90 artı 5'te 4-3 oldu. Oy. Grattaculo 90. 90 doğumlu mu? Essien 94 Owen. Emerson'dan memnun değilim. Zinchenko'dan da memnun değilim. Takımda en beğenmediğim yerler bekler abi. Kardeşim ben seni anladım. Sen düz koşacaksın. Al aşağı. Al. PlayStation 5'teyim evet. Oğlum biz niye bunları tutamıyoruz? Aynen öyle. Çok kötü kontrol etti. Lan adam paslara bak ya. Abubakar. Aldım. Kim oğlum bu? Kim? İnaki bu. Hadi. Anasını sattığımın Dybala'sına bak ya. Lan sen kimsin ya? Yoruldun artık ama adamların şeyi kalmadı. Adamların stamina bitti. Oyun çok yavaş ya. Evet. Borsum. Heh, Maldini geldi. Isak var. Maximin var. Aslında ne? Jorge Jesus herhalde karşıdaki. Joelinton'u bir deneyelim ya sonra. Ay. Bu adam hiç sevmediğim tarzda oynuyor ya. Kardeşim bana paldır küldür atak yapacaksın, tamam mı? Ben böyle yok pas yapayım falan. Sevmem böyle şeyleri, sevmem. Heh, budur abi. Futbol bu ya. Gel yap skill'i, vur gol, bitti. Öyle orada geride top çevireyim falan ya, bunlara gerek yok.
Ay nasıl geçtim lan? Allah kahretmesin. Kapatamadık mı onu? Tamamen 45 artı gol ha. Yoksa olmaz yani. Oradan 100 tane vur şöyle 20. dakikalarda gol olmaz. Yapma. Yapma. Ya bu Mesli'ye. Abi şu ya bu gol yenmez oğlum ama ya. Abi kontrol, kontrol, kontrole bak. Kafayı yersin. Çok güzel. Harika yakalandık. Harika yakalandık ya, ne diyeyim. Bağlantı her şeyin ilacı ya bu oyunda. Vallahi billahi. Niye Vidic'e gelir ki mesela o top? Yoruldum. Vallahi yoruldum. Adamın 3 şutu var, 3 golü var ya. Ya bitiremedik ya, bitiremedik. Yani gelişine bir şeyler yaptım, istediğim şekilde vurmadı. Yani ya hayır, üzüldüğüm tek şey şu maçı kazanmamız gerekiyordu. Bu kaybedeceğimiz maç değil. Çünkü daha iyi rakipler gelecek. Ya bu vallahi bu şey değildi yani. İyi bir rakip değildi. Bu adam maksimum yani ikinci ligdi. Güzel. Kardeşim niye bu kadar baskı oynuyorsun? Şans.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Allah'ın rahatsızlığı. Ne istiyorsun lan? Amacı ne oğlum bunun? Bu nasıl? Ne oldu orada? Lan.
Hadi tamam. Hadi lan. 90'a kadar yapalım bunu. Hadi gel. Hadi değil mi? Bak aynen. Arda Güler orada geçti abi, birini geçti. İkinciyi geçti. Bak bunlar da hep gol oluyor bu arada. Aklınızda olsun. Bu şutlar hep gol oluyor. Bir kere kareye basıp çekiyorsunuz. Ben hiç kullanmıyorum ya bunu. Dep 8 FC. Ha, Dekatelera var. Bu adamı görünce hep korkuyorum ya. Beyler orası niye ama öyle boş kaldı? Lan. 3 şutum var. Böyle olsun yensin zaten. Onu ağzımızı açmıyoruz. Keşke hep böyle yenilsek. Zoe Advokat. Aa, Dick Advokat geldi. Vallahi o geldi ha. Kardeşim tehlikeli takım ya. Bir Beşiktaşlı da şey yazmış ya. Bitti sanmayın, arenada Galatasaray'ı yenip bizi ikinci yapıyorsunuz demişler. Oğlum arenaya kalırsa ne olur acaba? Yemin ediyorum ülke nüfusu yarıya düşer ya. Arenaya kalmasın abi o maç. Deliririz ya. Nasıl izleriz oğlum? Hani abi de orada yani statta 50 bin kişi yani oyuncuları yer. Bizim oyuncuları yerler orada. Ya gerçi kazanmadığımız yerde değil ama yine de şampiyonluk maçı ya. Vay şerefsiz Abraham ya. As. Bomboş. Lan oğlum. Ah ya ana. Bu Abraham
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bunu.
Neyse. Tutuyorum yani orada, hayır. Savunmasam eyvallah. Oğlum bir 45 artı atsak.
Biraz iyi savunma yapalım hadi ya.
A few moments later.
Abi ya ben savunamıyorum abi o zaman yani bu ne ya? Bu ne oğlum ya? Abi Abraham bu ama bu kadar çabuk dönmesini beklemiyorum ya. Ya siktir onu da tutma oğlum artık ya. Aa. Hasta bu. Yok abi şans yok oğlum ya bizde. Vallahi şans da yok. Yani hiçbir şey yok bu. Bu veya oyun ağır. Şans yok. Biz ne bok yiyeceğiz ki? Artık bunu kazanmamız lazım. Ben artık böyle kadrolardan yoruldum. Orada şeyin girdiğini gördünüz mü? Emerson'un girdiği animasyonu gördünüz mü ya? Çok komikti. Vurmuyor. Çok ağır yani, çok çok ağır. Çok çok ağır. Dönemiyorum. Ya koş koş. Koşsana oğlum. Nereye açıyorsun kaleciyi? Manyak mısın? Rahatsız mısın? Oğlum daha şut çekeceğim bir şey yok. Nereye açıyorsun? Bak koşar. Dümdüz koşar. Hep de benden taca çıkıyor ya. Ben topu tutuyorum, hep benden taca çıkıyor. Çok güzel. Bırak oğlum. Bırak gidelim ya. Gol. Tamam. Sakin. Şimdi sakin. Koş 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 koş. Kır. Kır! Kardeşim bu belliydi ama bu benim hatam.
Ha! Patladık. Geçmiş olsun. Bittik şimdi. Daha kötü. Şimdi daha kavga kıyamet şimdi burası. Burası şimdi kavga kıyamet. Oğlum sola baktı lan. Vallahi sola baktı. Ay nereye atayım?
Yok bu maç bana yazar ya. Direkt bana yazar yani. Hep böyle ama ya. Çok sıkıldım artık. Niye hep böyle? Gerçekten Fenerbahçeli olduğum için mi? Hep böyle abi ya. Bilmiyorum. Olmuyor. Ya bir şekilde olmuyor ya. Gerçekten artık Fenerbahçelilikle alakalı olduğunu düşünüyorum. Mendoza hepsi. Ben bu adamla oynadım galiba ya. Çok geliyor bu. Ya şimdi atıyorsun ama değil mi? Az önce dünyaları kaçırdım. Vidic yapıyor bir de bunu. Yok ben vallahi Fener'i bırakacağım. En sonunda Fener'i bırakacağım ya. Penaltı. Çıkma lan. Koş oğlum koş. Allah aşkına bak şuradan alalım şu maçı lütfen. Gideceğim bu oyunu yapan yapay zeka kim bunu tasarlayan? Gideceğim onunla bir futbol. Aynı Ali Koç gibi biri herhalde yapmış. Futbolla gram alakası yok yani bu oyunun. Yedik. Yok ya. Emerson'a bak ya. Bugün değil abi demek ki. Bugün değil yani ne yapalım. Olmuyor. Ya <laughs> yeter penaltı verme verme. İstemiyorum penaltı ya. Ben bırak lan penaltı istemiyorum ya. Al. Al. İstemiyorum abi penaltı verme ya. Bunun neydi o 17-18 Gomis miydi? Sürekli atıyordu şeyi. Kaçırıyordu pardon. Onun gibi olduk iyice ya. Bak bak.
Sizin ananıza öyle bir söverim ki bak. Harbi sizi çok fena yaparım bak. Taşak geçmeyin benimle. Harbi taşak geçiyorsunuz ama. İyice EA'in taşak malzemesi olduk ya. Bak bak kontrole bak. Kabız ya. Oğlum nereye bırakıyorsun? Abi bir penaltı daha istemiyorum. Ha gidiyor gidiyor gidiyor. Bas oğlum. Ah! Oh. Abi sokacağım penaltısı. Bu nereden bela ettiler bunları bizim başımıza ya? Ne yapacağız abi? Sıkıntı bastı ya. Yemin ediyorum sıkıntı bastı ya. Al kurtar al. Hepsini kurtarın ya. Al. Lanet olsun size ya. Bitmişiz oğlum ya. Atamıyoruz abi. Penaltı atamıyoruz yani. Ne yapayım? Ne yapacağım şimdi ben bu senin oğlum hadi şunu kazanalım lütfen ya. Lütfen ya. Sağ sağ bu sağ bu sağ bu sağ. Allah seni kahretsin. Manyak herif. Yine az önce sağ atladı. Benim şimdi sola vuracağımı düşünüyor. Ben de tam onun düşündüğünü yapmıyorum. Ben kendimden daha kötü penaltı atanı bulamam. O yüzden ben bu mağlubiyeti hak ettim abi. Ben mağlubiyeti hak ettim. Hak ettim yani. GG. GG abi. Hak ettim oğlum ya.
Yapacak bir şey yok. Bugün bak 7 mağlubiyet oldu. Bir tane benden iyi rakibe yenildim ya. Bir tane. Bir taneydi. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım? Yani hep böyle. Hep böyle. Bence de abi FIFA bana göre değil ya. Bu Liverpool formasından nereden giydik? Bu Liverpool forması yüzünden oldu Halil ya. Vallahi şu loser formayı giydirdin bize. Zaten loser'ız. GG. Bakalım ne geliyor. 2 tane 84 artı. 2 tane de topluluk tots. Haydi. DH değil mi? Yine şans akıyor ya, akıyor. DH herhalde. Bu nasıl ki? Danilo çok iyi değil herhalde ya. Aslında güzel defans da. DH'yi alalım ya. Ya geleceği belliydi ama. Geleceği belliydi Thuram'ın. Çok belliydi.